Bugünün Yıldızı programına hoş geldiniz. İşte Didem.
Uhu! Teşekkür ederim, sağ olun. Konserime hoş geldiniz. Şimdi sözü ve müziği bana ait olan bir şarkı seslendireceğim.
Bir şey mi oldu Didem?
Ağzımda mızıka varken şarkı söyleyemiyorum. Ayrıca aynı anda hem davul hem de mızıka çalmak çok zor oluyor. Hiç de istediğim gibi bir konser veremiyorum.
Yardım edebilir miyiz?
Hayır, teşekkür ederim. Bu işi tek başıma başarmalıyım.
Daha sonra denersin Didem. Çünkü şimdi giyinmece oynama zamanı.
Harika!
Bu oyun giyinmece, oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye, dansçı doktor periye.
Yoksa bugün müzisyen mi olacağız Damla?
Hayır, bugün hepimiz veteriner doktoru olacağız.
Oley! Hayvan doktoru olacağız.
Bu oyun giyinmece, en sevdiğimiz oyun bu.
Üçümüz de doktora benziyoruz. Ama şu an neredeyiz?
Golf sahasındayız Didem.
İyi ama biz hayvan doktoruysak neden golf oynuyoruz?
Babam bütün doktorların golf oynadığını söyler. Dediğine göre bu spor çok uzun zaman önce İskoçya'da bulunmuş.
İskoçya, evet burası İskoçya olmalı.
Elindeki sopayla bu topa vurup onu küçük bir deliğe sokacaksın. Güzel. İlk deliğe girdi.
Benim dünyamda herkes güzel golf oynar Berk.
Ha?
Hı?
O ses de neydi?
Sanki inleyen bir hayvan gibi.
Biz veteriner doktoruyuz. Hadi arkadaşlar gidip bakalım.
Bu top da nereye gitti şimdi? Şu ağaca takılmış olmalı. Ah, ama bu ağaç hareket ediyor.
<laughs> Didem o, ağaç değil.
Ah, işe bak, bu ağaç da konuşuyor.
<laughs> Hiçbirimiz ağaç değiliz Boğa kardeş.
Ah, çok özür dilerim. Son zamanlarda hiçbir şey göremiyorum ama neden bilmiyorum.
Belki buna bir çare bulabiliriz.
Gerçekten mi? İşte buna çok sevinirim.
Önce seni tartmamız ve ateşine bakmamız gerekiyor. Lütfen şuraya oturur musun Boğa kardeş?
Sonra da bunu dilinin altına koy lütfen.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tam sekiz taş ağırlığındasın Boğa.
Aa, desene gençlerden hiç farkım yok.
Ayrıca ateşin de gayet normal.
Şimdi de gözlerine bir bakalım. Berk'in tuttuğu tabeladaki rakamları bize okur musun?
Tabela mı? Ben tabela falan görmüyorum.
Ah, şimdi görüyorum. Merhaba küçük kız.
Gözlerindeki sorunu anladım sanırım. Saçın fazla uzamış. Hemşire, makası verir misin lütfen?
Ah, işe bak, görüyorum. Teşekkür ederim dostlarım.
Bakın o sesi yine duyuyorum.
O ses su yılanından geliyor. Şuradaki gölde yaşar. Günlerdir bu şekilde inliyor. Ama bize neyi olduğunu söylemiyor.
Biz doktoruz. Şimdi gidip nesi varmış öğreniriz. Hoşça kal boğa kardeş.
Güle güle. Bu arada kolaylıklar dilerim.
Ha, ha, hapşı!
Yardım ister misin koyun kardeş?
Ha, hapşı! Ah evet, isterim. Bu sabah bu tuzağın yanından geçiyordum. Ama hapşırığımın şiddetinden buraya yuvarlanmışım. Hapşı! Ay, ay, ay. Teşekkür ederim. Belki şu hapşırığa da bir çare bulursunuz. Hapşı!
Önce seni tartıp ateşine bakmalıyız. Şuraya oturur musun lütfen?
Bu dereceyi de dilinin altına koy.
Bir, iki, üç, dört, beş. Tam beş taş ağırlığındasın. Ama titriyorsun.
E, ge- geçen gün yağmurda çok <laughs> ıslanma, ıslanmıştım. Donuyorum.
Ateşin de birazcık yükselmiş.
Hmm, gördüğüm kadarıyla sen fena grip olmuşsun koyun kardeş. Bol bol su içip dinlenmen gerekiyor. Ayrıca hapşırırken de ağzını burnunu kapatmalısın.
Hapşı! E, Teşekkür ederim arkadaşlar.
Bence hemen kiltinin altına uzun bir çorap giy. Böylece soğuk ve yağışlı havalarda üşümezsin.
Bak bu çok iyi fikir. Biliyor musun? Burada sizden yardım alacak çok hayvan dostumuz var. Ama onların çoğu gölün diğer tarafında. Oraya geçmeniz için de size sadece su yılanı yardım edebilir. Ee, şey ama son günlerde pek de iyi görünmüyor.
Merak etme. Karşıya geçmenin bir yolunu buluruz. Sen şimdi doğruca evine git ve iyileşene kadar da yataktan çıkma.
Tamam gidiyorum. Tekrar teşekkür ederim. He, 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 hepsi.
Su yılanı, orada mısın?
Beni rahat bırakın.
Ha, dikkat edin.
Oh, oh.
Sen iyi misin?
Hayır, hiç de iyi değilim. Kuyruğumda çok kötü bir yara var.
Haklısın. Çok kötü görünüyor.
Biz doktoruz. Yardımcı olabiliriz.
Ben kocaman güçlü bir su yılanıyım. Yardıma ihtiyacım olmaz. Oh.
Herkes zaman zaman yardıma ihtiyaç duyar.
Ben duymam. Ben yardım ederim. Yardım almam.
Peki o zaman bize yardım eder misin? Gölün karşısına geçmek istiyoruz.
Sizi karşıya ancak bu güçlü su yılanı geçirebilirdi zaten. Atlayın. Hadi atlayın bakalım.
Veteriner doktorları geldi. Hasta kimse var mı? Veteriner doktorları burada.
Burada.
Yardımsever doktorların burada.
Burada.
Acıyan yerin mi var? Hasta mı etti soğuklar? Üzülme doktorlar sana bakarlar.
Sana bakarlar.
Veteriner doktorları burada.
Burada.
Yardımsever doktorların burada.
Burada.
Elinde kıymık mı var? Alırım geçer gider. Yardımsever doktorların burada.
Burada.
Veteriner doktorları burada.
Burada.
Yardımsever doktorların burada.
Burada.
Bak sesin kısıldıysa bakarız icabına. Yardımsever doktorların burada.
Burada.
Bütün küçük hayvanlara yardımcı oldunuz. Ne kadar güzel.
Yardım etmeyi seviyoruz hem bu bizim görevimiz.
Gerçekten mi?
Buraya gelmeden önce iri bir koyunla güçlü bir boğaya da yardım ettik.
Peki siz küçük hayvanları olduğu gibi büyükleri de tedavi edebilir misiniz?
Biz bütün hayvanları tedavi ederiz.
Peki benim gibi kocaman su yılanlarının kuyruğunu da iyileştirebilir misiniz? Ne diyorsun?
Elbette ama önce seni tartmamız gerekiyor.
No, hiç yorulmayın. Ben daha bu sabah tartıldım. Bakın, bir sürü kaya ağırlığındayım.
Evet, sahiden de bir sürü kaya.
Ama bu kayalar çok keskin.
Bütün gölün dibi bu keskin, sivri kayalarla dolu.
Şimdi oldu. Kuyruğunun neden yaralandığını anladım galiba. Bu keskin kayalardan birine çarpmış olmalısın.
Tabii ya. Sanırım haklısın sevgili doktor.
Şimdi şu yaranı tedavi edelim de daha fazla acımasın. Hemşire, bandaj lütfen.
İşte oldu.
Ah, şimdiden acımı hafifledim. Yardımınız için hepinize çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Rica ederiz.
Hadi o zaman sizi tekrar karşıya geçireyim. Aşağıda yolcu kalmasın.
Bakın, burada ne güzel çiçekler var böyle. Çan çiçeği.
Ay çiçekleri de var. Güllere bakın.
Hmm, o kadar güzel kokuyorlar ki. Hey! Bu çiçek bana su püskürttü.
Yap. Özür dilerim dostum.
Sen de kimsin?
Ben ünlü illüzyonist Tavşan Pompon'um. Seni ıslatmak istememiştim. Sadece yeni numaramı deniyordum. Şimdi meşhur sözümü söylüyorum. Bir, iki, üç, hadi çiçeğim. Bir, iki, üç, göster kendini. Aa, özür dilerim.
Müşteri geldi arkadaşlar.
Merhaba, nasıl yardımcı olabiliriz?
Çok güzel bir buket almak istiyorum.
Tabii ki. Buketiniz birazdan geliyor.
Ama ben buket yapmayı bilmiyorum ki Damla.
Çok kolay. En sevdiğimiz çiçeklerden topluyoruz, sonra hepsini birleştirip bağlıyoruz.
Sarı ay çiçeği, turuncu lale, kırmızı gül ve beyaz gül.
Evet, çok güzel bir buket oldu Damla.
Teşekkür ederim Tuğba. Şimdi buketimizi bağlayacak bir şey bulalım.
Bir, iki, üç, hadi kurdelem. Bir, iki, üç, göster kendini.
Çok güzel.
Çok güzel.
Buyurun küçük hanım buketiniz.
Oh, ne kadar güzel. Teşekkür ederim.
Bunun gibi birkaç buket yapsak çok iyi olacak.
Haklısın. Hadi o zaman herkes iş başına. Sarı ay çiçeği, turuncu lale, kırmızı gül, beyaz gül. Bunlar bahçemizin en güzel buketi. Sizlere, sizlere.
Sarı ay çiçeği, turuncu lale. Aa, devamı nasıldı?
Kırmızı gül,
beyaz gül.
Bunlar bahçemizin en güzel buketi.
Bir tane bana.
Ve bir bana. Ama ben üç buket istemiştim.
Sarı ay çiçeği, turuncu lale,
kırmızı gül, beyaz gül. Sizin sayenizde buketimi yaptım.
Harika oldu bak. Sarı ay çiçeği, turuncu lale, kırmızı gül, beyaz gül. Bu işi öğrendik, buketler tamamdır, eğlendik birlikte.
Aa, bu buketler çok güzel oldu. Birer tane daha kendimize yapalım mı?
İyi akıl ettin Tuğba'cığım. Sarı ay çiçeğiyle başlayalım.
Hay aksi, hiç ayçiçeğimiz kalmamış.
Üzülmeyin. Biz de başka bir çiçek koyarız. Bakın burada çok güzel papatyalar var.
<laughs> Ama ayçiçeği buketimizin bir parçasıydı. Ayrıca benim en sevdiğim çiçektir.
Ne dersin? O zaman biraz tohum ekip yeni ayçiçekleri yetiştirelim mi Tuğba?
Tamam. Tohumlar nerede?
Bir, iki, üç, hadi tohumlar. Bir, iki, üç, gösterin kendinizi.
Teşekkürler Pompon.
Tohumları buraya koy Tuğba.
Şimdi biraz da su verelim. Sonra çiçeklerin büyümesini bekleyelim.
Ben bekleyemeyeceğim. Hani hala neredeler?
Tohumların büyümesi zaman alır Tuğba.
Ay çiçeğine dönüşmesi aylar sürebilir.
Aylar mı? Ben bu kadar uzun bekleyemem.
Bir, iki, üç, hadi çiçeğim. Bir, iki, üç, göster kendini. Al bakalım. Ayçiçeği balonun burada. Sana özel.
Ben balondan ayçiçeği istemiyorum. Gerçek ayçiçeği istiyorum.
Üzgünüm ama benim gücümün sınırları da bir yere kadar Tuğba'cığım.
Of ne kötü. Bu tohumlar da çok yavaş büyüyor. Aa, bu tohumların daha hızlı büyümesini sağlayabilir misin Pompon?
Aa, bilmem, aa, deneyebilirim.
Lütfen dene, lütfen, lütfen.
Aa, şey, aa, ben, ben, ben bunu yapabileceğimden pek emin değilim.
Lütfen Pompon. En azından dene, hatırım için.
Şey, peki, deneyeyim bari. Bir, iki, üç, hadi tohumlar. Bir, iki, üç, gösterin kendinizi.
Oh, hayır, bu da işe yaramadı. Büyümediler işte.
Aa.
İnanamıyorum. Başardın Pompon. Ayçiçeğinin büyümesini sağladın.
Ee, Pompon nereye gitti?
İmdat! Kurtarın beni!
Bakın işte orada. Çiçeğin tepesinde.
Olamaz. Orada mahsur kalmış.
Ona yardım etmeliyiz ama ne yapabiliriz?
Pompon, ayçiçeğini küçültecek bir şey yapabilir misin?
Çubuğumu düşürdüm.
Ne dedi Damla?
Bilmem, ben de duymadım.
Bakın, çubuğunu düşürmüş. Onun sözlerini ben söyleyebilirim.
Hayır bekle. Havuç kafa hemen çubuğu Pompon'a ulaş.
Bir, iki, üç, hadi çiçeğim. Bir, iki, üç, göster kendini.
Oo, kulaklarımın zarı patladı.
Durun, tekrar deneyeyim. Bir, iki, üç, hadi çiçeğim. Bir, iki, üç, göster kendini.
Hmm. Bu kez bir şey olmadı Reha.
Damla, yardım et. Damla, Damlacığım.
Havuç kafa neredesin?
Buradayım. Buradayım Damla, kulağının yanında.
Şu işe bak, küçücük olmuşsun. Ama artık şu çubuğu kullanmasak iyi olacak.
Belki ben yaparım. Bir, iki, üç. Haydi çiçeğim. Bir, iki, üç. Göster kendini.
Hayır, dur. Ben uçmayı Bilmiyorum ki.
Senin burada ne işin var?
Çubuğunla bana kanat yaptık. Bak.
Tekrar deneyeceğim.
Bekle, aklıma bir şey geldi.
Ne geldi Damla?
Pompon bir şeyleri değiştirmek için her defasında belli bir sözcük dizisi kullanıyor. Öyle değil mi?
Evet.
O zaman bu sözcükleri tersten söylersek belki her şeyi eski haline getirebiliriz.
Olabilir. O zaman sen dene.
Peki, başlıyorum. Göster kendini üç, iki, bir. Hadi çiçeğim üç, iki, bir.
<laughs> İşe yaradı.
Göster kendini üç, iki, bir. Hadi çiçeğim üç, iki, bir.
Ha! Başardın. Bu işi kaptın sen. Kelimelerin yerini değiştirmeyi akıl ettin.
Hey! Ya ben ne olacağım?
Göster kendini. Üç, iki, bir. Hadi kanatlar. Üç, iki, bir.
Aa!
Bir, iki, üç. Hadi çubuğum.
Yaşasın.
Çok eğlendim.
Oley! Harika.
Her şeyin tekrar normale dönmesine çok sevindim. Ama ayçiçeklerinin olmasını bir süre daha bekleyeceğin için de üzgünüm Tuğba.
Önemli değil. Bazı şeyler beklemeye değer. Ben de sabretmek zorundayım. Bu arada biz de papatyalardan buket yapabiliriz.
Ah evet, yaşasın.
Harikaydı.
Hey, makineme bak.
Cebimde hayvanlarla ilgili bir kitap buldum. Demek ki biz hayvan fotoğrafçısıyız.
Ceplerimizde başka neler var acaba?
Dürbün var. Lazım olacak. Oh.
Bunlar da lazım olacak havuç kafa. Acıkınca piknik yapacağız.
Ama bu mümkün değil. Bu kadar şeyi cebine sığdıramazsın.
Benim dünyamda sığdırabilir.
Hoş geldiniz fotoğrafçı gençler.
Ay.
Umarım bana yardımcı olabilirsiniz.
Elbette yardımcı oluruz ayı kardeş.
Dur, bekle. Ayılar tehlikeli hayvanlardır.
Endişelenme küçük ördek. Bu ormandaki bütün hayvanlar dost canlısıdır. Siz bana sorun. Burada yaşayan herkesi Orman Fotoğrafları dergimde tek tek tanıttım.
Ha, şuna bakın.
Aa, vay canına.
Yılanlar.
Bütün hayvanları çekmek istiyorum. Ama üç hayvanı bir türlü yakalayıp çekemedim. Buga buga kuşu, balon balığı ve palyaço kertenkele.
Palyaço kertenkele çok ilginçmiş.
Onu dergime kapak yapmak istiyorum. Bu üç hayvanın fotoğraflarını çekebilir misiniz lütfen?
Elimizden geleni yapacağız ayı kardeş.
Bu işi yapsa yapsa Reha ve Damla yapabilir.
Harika!
Ee.
Buga buga kuşu turuncu renkte ve tüylü bir kafası var.
Tıpkı şuradaki hayvan gibi. Bakın.
Hem turuncu hem de kafası tüylü. Ama maalesef kuş değil.
Peki ama onu nasıl bulacağız?
Buga buga kuşu dans etmeyi çok sever.
Ha? Kim konuştu öyle? Ha?
Aa, aa.
Aa, Damlacığım, şu çalılığa bak. Gözleri var.
Buga buga, buga buga. Buga buga.
İşte buga buga kuşu.
Yanına gidip fotoğrafını çekmemi ister misin Damla?
İyi olur. Teşekkür ederim havuç kafa.
Aa!
Buga Buga'yı buraya çağırıp poz vermesini istesek daha iyi olacak.
Çok iyi fikir Reha. Çalılık bu kuşların dansı sevdiğini söyledi.
Güzel.
Bakalım cebimizde radyo var mıymış?
Aa, <laughs> gıdıklanıyorum.
Pusula, tenis raketi. Ah, işte buldum.
Buga buga. Buga buga.
<laughs>
Ayı Kardeşin dergisi için fotoğrafını çekebilir miyiz Buga Buga?
Lütfen.
Lütfen.
Evet, başlıyoruz. Bir, iki, üç. Şimdi de balon balığının fotoğrafını çekeceğiz. Kırmızı ve yuvarlak, tıpkı balon gibi.
Onu buldum galiba. Hayır, balık değilmiş, kurbağaymış.
Balon balığı gerçek balonları sever.
Aa!
Aa!
Orada bir şey var Damlacığım. Az önce benimle konuştu.
Damla bak, balon balığını gördüm, işte burada. Vay
Aa, çok güzel.
Aa!
canına. Fotoğrafını çekmek için yaklaşmamız gerekiyor. Belki cebimizde işe yarayacak bir şey vardır.
Bunun bir yardımı olmaz.
Bir de ben bakayım. Eh, eh, bakın bir şey buldum.
Nedir bu havuç kafa?
Aa, ben de bilmiyorum. Ama belki şu düğmesine basarsak o zaman... Aa!
İşte bu işimize yarar, hadi. Az önce buradaydı. Ama şimdi göremiyorum.
Ben etrafa bir göz atayım. Çok üzgünüm. Onu göremiyorum.
Hay aksi.
Ama kayanın arkasındaki şey onun gerçek balonu sevdiğini söyledi.
Ne dedi? Kayanın arkasındaki şey de ne? Ha?
Yaşasın! Ben balonları çok severim. Bir tanesini alabilir miyim lütfen?
İkisini de sana verebiliriz balon balığı. Ama karşılığında Ayı Kardeşin dergisi için bize poz verirsen.
Tabii, ne demek? Hazırım, çekin.
Şimdi geriye sadece şu ilginç palyaço kertenkele kaldı.
Hadi gelin aramaya başlayalım.
Kertenkele arıyoruz.
Görünüşü böyle. Kertenkele arıyoruz. Bu hayvan nerede? O bir kuş değil, bir balık hiç değil. Kertenkele sürüngeni acaba nerede? Kertenkele arıyoruz. Görünüşü çok güzel. Mavi gözlü ve büyük ayaklı ama nerede? Göl kıyısında yok, ağaçlarda hiç yok. Kertenkele arıyoruz. Acaba nerede?
Bir sürüngeni bulmak bir kuşu ya da balığı bulmaktan daha zordur. Çünkü çalılıkların içine ya da bir kayanın arkasına saklanabilir.
Ya da bir mağaranın içine.
Ay!
Bu mavi gözler senin daha önce gördüğün gözler miydi havuç kafa?
Evet.
Onun gözleri de mavi Damla, palyaço kertenkele gibi. Belki de odur.
Hayır, durun. Bu mağarada tehlikeli hayvanlar olabilir.
Ayı kardeş buradaki bütün hayvanların iyi olduğunu söyledi ya havuç kafa.
Olabilir. Yine de önden ben girip bir baksam iyi olacak. El feneri olan var mı?
Al bakalım. Oh.
<laughs> El feneri burada havuç kafa. Dikkatli ol.
Sence palyaço kertenkele bu mağarada mı Damla?
Emin değilim. Ama havuç kafa şimdi işin aslını öğrenir.
İnanamıyorum. Haklıymışsın. Kertenkelemiz içeride.
Yaşasın!
Yaşasın!
Fotoğrafını çekmemize izin verir mi?
Hiç sanmıyorum. Çok komik göründüğünü düşünüyor.
Bence hiç de komik görünmüyor. O çok güzel bir hayvan.
Hem önemli olan dışarıdan nasıl göründüğü değil ki. Kertenkelemizin içi de çok güzel.
Ne demek istediğini anlamadım.
Düşün, sabahtan beri sana yardım ediyor havuç kafa. Diğer iki hayvanı nasıl bulacağımızı söyledi. O çok iyi kalpli bir hayvan.
Evet, haklısın. İçi de en az dışı kadar güzel bir hayvan.
Evet ama dediğim gibi dış görünüşü de olağanüstü. Yoksa ayı kardeş onun fotoğrafını dergisine kapak yapmak ister miydi hiç?
Ayı kardeş benim fotoğrafımı kapak mı yapacakmış?
Evet.
Madem öyle o zaman fotoğraf çekmenize izin veriyorum.
Yaşasın!
Havuç kafa, hadi sen de gel.
Evet.
Git hadi havuç kafa.
Ayı Kardeş'in dergisinin bu ayki kapağı gerçekten çok güzel olacak Damla.
Hadi şimdi de uzay yolculuğumuza devam edip Satürn'de yaşayan hayvanların fotoğrafını çekelim. Ne dersin Reha?
Çoraplarım komik görünebilir. Ama yine de ben çok başarılı bir astronot ve harika bir fotoğrafçıyım.
<laughs> Çorabın nasıl olursa olsun seninle oyun oynamayı seviyorum.
Merhaba. Astronotlarımız bugün hangi gezegene gitmeyi planlıyor?
Anneciğim, biz de şimdi çok güzel bir ormandan geldik. Ve orada dergisi için hayvan fotoğrafları çeken ayı kardeşe yardımcı olduk.
Ne kadar güzel. Hayvan demişken ben de az önce bahçemizde bir kırmızı kardinal kuşu gördüm. Siz de görmek ister misiniz?
Evet. Ama önce başka bir fotoğraf çekeceğim. Turuncu gagalı, sarı tüylü, biricik havuç kafamın fotoğrafını. Çünkü o benim bu dünyada en çok sevdiğim hayvan.